Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Dün ABD piyasaları kapalıydı. Avrupa tarafında da pozitif kapattı. Euro Stoxx 600 0.50-0.55 civarında pozitif günü tamamladı. Fakat özellikle savunma harcamalarının artacağı beklentileriyle savunma hisselerinde ciddi bir yükseliş gördük. %5 civarında yükseldi. Yine Ukrayna'da savaşın biteceği beklentileri havacılık hisselerine pozitif yansıdı. Orada güçlü bir performans gördük. <clears throat> Yine Avrupa borsasında da dediğim gibi pozitif bir kapanış vardı. Bugün Asya tarafında da genel olarak görüntü pozitif. Yine ABD vadelilerde sınırlı pozitif seyrediyor şu an için. 10 yıllıklar 4.51 seviyesinde işlem geçiyor. Ons altın tarafında bir miktar geri çekilme görmüştük. Orada yeniden 2900'ün üzerine çıktık. 2912 seviyesindeyiz. Dolar endeksi de 107 seviyesinde, Euro dolar paritesi de 1.0450'den işlem görüyor şu an için. Bu haftanın aslında ana gündemi genelde işte siyasi taraftaki gelişmeler. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili Suudi Arabistan'da yapılacak görüşme bunlardan bir tanesi. Tabii burada dün Macron bir meseleyle ilgili bir toplantı düzenlemişti. Avrupa tarafının görüşmeye dahil edilmeyeceği beklentileri yer alıyordu. ABD basınında en azından böyle bir bilgi vardı. Fakat burada biz masada kimin olup olmayacağından çok piyasalar çıkacak sonuçla daha fazla ilgilenecektir. Avrupa tarafı içinse bu hafta Almanya seçimleri önemli olacak. Yurt içinde aslında bizde de ana gündem siyaset, onu söyleyebiliriz. Özellikle burada grup toplantılarının takip edilmesini önemlidir. Bu hafta var mı tam bilmiyorum, bakamadım takvime ama grup toplantılarından sonraki açıklamalar takip edilmeli. Çünkü özellikle X hesaplarında çok fazla bilgi kirliliği olduğunu düşünüyorum. O yüzden grup toplantıları daha önemli. CDS tarafında gelişme var. 5 yılın en düşük seviyesine geri çekildik. 242 seviyesine kadar geri çekildik CDS tarafında. Kur ise 36.25 seviyesinde. Merkez Bankası'nın rezerv biriktirmeye devam ettiğini görüyoruz aslında. Perşembe günü yeni rekor 173 milyar dolar civarında görebiliriz brüt rezervi. Endeks için bant hareketi devam ediyor. Zayıf görüntü. 9750-10250 arasındayız. Dünkü seansta 0.44 kayıpla tamamladı. 9836 seviyesinde. Bugünkü açılışta yatay negatif şu an için. Benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.